Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, TRT Radyo 1'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşmenin hayatlarımızı etkilerini ele aldığımız Dijital Hayat programımıza hoş geldiniz. Her cuma saat 15.30'da TRT İstanbul Radyo stüdyolarından kulaklarınıza misafir olmaya devam ediyoruz. Bu cuma pandemi sonrası tüm dünyada görülen ekonomik krizin çözümü olarak görülen kamu harcamalarının küçültülmesi, devletin küçültülmesi, kesintiye gidilmesine dair bir görüş var. Tabii aksi görüş de var. Bu görüş üzerinden devletin girişimci olup sektörleri tek tek tekrar tek tek büyütmesi gerektiği üzerine konuşacağız. Sabancı Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Kemal İnan hocamız stüdyo konuğumuz. Kemal hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şeref verdiniz.
O şeref bana ait.
Teşekkür ederiz hocam. Bu konuyu, bu görüşü savunanların neleri savunup savunmadığını, devletin tekrar girişimci olup olmaması gerektiğini konuşacağız. Ama öncesinde her hafta olduğu gibi Dijital Türkiye ekibinden Ayşe Torun'a bağlanacağız ve kamu hizmetlerini dijitalleştirerek bize sunan Türkiye Gov.tr'den bir özellik kendisinden dinleyeceğiz. Ayşe Hanım,
Bilal Bey, iyi yayınlar.
hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Söz sizde efendim.
Teşekkür ediyorum Bilal Bey. Bilal Bey, biliyorsunuz biz farklı sektörlere devlet kapısı olarak hizmetler sunmaya devam ediyoruz. Bunlardan bir tanesi de küçük ve orta ölçekli işletmeler. Daha önce KOSGEB'e kayıtlı küçük ve orta ölçekli işletme niteliği taşıyan firmalara, özel sektörde hizmet gösteren firmalara bazı hizmetlerimiz olmuştu. Şimdi yine onlar için önemli olan bir hizmetle karşınızdayız bugün. Firmaların KOBİ olduğunu belirten, KOBİ vasfını içeren ve sınıflarını belirten, tüm bilgileri içeren KOBİ vasfı belgesi artık E-Devlet Kapısı'nda hem gerçek kişilere hem de firmalar için tüzel kişilere sunulmakta.
Harika. Buradan tüm küçük orta işletmelerimizi duyurmuş olalım. Daha önce ticaret odaları, sanayi odalarından mı alınıyordu acaba bu belge?
KOSGEB aracılığıyla alınıyordu ve yine ticaret sanayi odaları desteğiyle de veriliyordu bu belgeler.
KOSGEB. Hı hı.
Artık daha önce de başka farklı belgeler de E-Devlet Kapısı'na entegre etmiştik KOBİ'ler için. Son olarak da bu vasıf belgelerini entegre ettik.
Harika. Buradan duyurmuş olalım. Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ediyorum. Tekrar iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Çok teşekkürler. Dijital Türkiye ekibinden Ayşe Turun'dan yepyeni bir hizmeti dinlemiş olduk. Yeni katılan dinleyicilerimiz vardır. Girişimci Devlet jenerik başlığıyla Sabancı Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Kemal İnan hocamızla bu konuyu konuşacağız. Bu programımızı hocam referans olan Profesör Doktor Mariana Mazzucato'nun bir kitabı var. Bu kitabın üzerine konuşmak istiyoruz. Şöyle bir girişi var. Hemen meselenin ortasından başlayalım. Vakti de iyi değerlendirmek için. Diyor ki muazzam boyuttaki stratejik kamu yatırımları olmasaydı Bugün internetten GPS'e ve Siri'ye kadar akıllı ürünlerden hiçbirini üretemezdik. Bilişim teknolojilerindeki yeniliklerin yanı sıra yeşil devrimi yaratabilecek yenilenebilir enerji çözümlerini ya da hastalıkları iyileştirecek yeni radikal ilaçların çoğunu da geliştiremezdik diyor. Buna katılıyor musunuz? Buradan başlayalım hocam.
Buna tabii katılıyorum. Bu dediği doğru. Yani bu altyapı olmasaydı bunun üzerine özel kesim tek başına fazla bir şey yapamazdı. Bu doğru. Ama ondan sonraki görüşlerin hepsine katılmıyorum. Yani girişimci devlet dendiği vakit devletin bir özelliği vardır. Sahibi yoktur. Bir sahipsizlik, onun için devlet soyulmaya çok müsait bir yapıdır. Kendi ülkemizde zamanında gördüğümüz gibi. Çok kolay soyulabilir. O nedenle farklı ülkelerdeki farklı devlet kavramlarını karıştırmamak gerek. Çin'de farklı bir kavram, Rusya'da farklı bir kavram, Amerika'da farklı bir kavram, Türkiye'de ve birçok üçüncü dünya ülkesinde farklı bir kavram olarak görülebilir. Her ülkede teker teker ele alıp devletin oynayacağı role bakmak lazım. Ama altyapıyı kurmak diyorsa, teknolojik altyapıyı kurmak diyorsa bu çok büyük boyutlu bir iş. Burada devletin çok önemli bir rolü olduğunu kabul edelim.
Bu kitabı ilk gözüme çarptığımda incelediğimde şunu bendeki bilgilerle çelişti. Yani biz şöyle özellikle bilişim teknolojileri alanında bizim programımızın teması da bu olduğu için internetten tutun işte nesnenin internetine kadar, yapay zekaya kadar birçok teknolojinin garajlarda işte böyle kahraman, ikonik kahramanlar tarafından geliştirildiği, devletin hiçbir yardımı olmadan geliştirildiği ve büyütüldüğü, sadece inovatif olarak geliştirilmedi, aynı zamanda girişimci ekosistemleri de fonlandı. Yani parası olan insanların da bu yatırımlar, hatta böyle bir girişimcilik efsanesi de anlatılır ya. Dolayısıyla bize böyle öğretildi veya bunu anlattılar yıllarca. Şimdi bu Sayın Hoca'nın kitabını okuyunca hayır öyle olmadı, hikaye böyle değildi. Biraz önce bahsettiğimiz tüm teknolojiler devletin yardımıyla geliştirildi ve fonlandı tezini savunuyor. Esas hani burada bu konuya da için ne diyorsunuz?
Şimdi hakikat payı olmakla beraber burada bir abartma var. Yani şimdi bir kere iki tane kelimeyi anlayalım. İngilizce invention, icat Türkçesi. Bir de inovasyon. Türkçe'ye çeviremediğim için onu inovasyon diyoruz. İnovasyon belli bir icadın, yararı olabilecek bir icadın ticarileşmesi anlamına gelen bir olay.
Hı hı.
Mesela invention kısmı, yani icat kısmı çok palavra olan bir inovasyon söyleyeyim.
Kağıt yapıştırma, post-it denilen bu küçük kağıtlar var ya, onunla çok para kazandı belki adam ama orada icat fazla bir şey değil.
Stickerlar gibi.
Kağıtları alıyor, insanların işine yarıyor ve çok satıyor. Çok satan bir olayı önceden görmüş adam bu şekilde şu veya bu şekilde. Şimdi baktığınız vakit işin inovasyon kısmına geldiğiniz vakit işin inovasyonun kısmı sadece teknoloji değil, o teknoloji altyapıyı alıp onu işe yarar bir şekilde pazarlayıp sunabilme. Yani şimdi bu elimizdeki iPhone'lar sadece devlet olsaydı acaba olacak mıydı? Hiç emin değilim. Hiç emin değilim. Yani oradaki özel şirketlerin onu aldıktan sonra o icatların hepsini, o teknolojik yapıların hepsini birer yararlı ticari ürüne dönüştürmeleri çok küçümsenecek bir olay değil. Ama sanki bütün bu icadı kendileri yapmıştır gibi bir hava yaratıyorlarsa orada Mazzucato haklı. O icadı var olan bir altyapı, var olan bir araştırma tabanı, var olan bir teknolojik düzey üzerinde inovasyon olarak geliştiriyorlar. Şey bu. Ama inovasyon için çok büyük risk gerekir mi? Bu çok münakaşalı bir konu. Büyük riske girdi mi burada bu şirketler vesaire? O konuda da Mazzucato böyle bir şey yoktur diyor. O örnek örnek bakıp üzerinde konuşulması gereken bir olay.
Devletin girişimci olabileceğini söylüyor yani. Olması gerektiğini.
Yani devletin girişimci olması pek, biraz önce söyledim. Devlet sahipsiz olduğu için devletin girişimciliği çok anlamlı bir şey değil. Devletin yaratıcılığı var. Bakın bu çok farklı bir olay. Girişimcilikle yaratıcılık aynı şey değil. Girişimcilik yaratıcılığın sonucu olarak yeni bir ticari ürün ya da bir hizmet üretebilme ve bu ürettiği ürünü satabilme. Yani beğeni toplayabilme. Bu olay farklı bir olay. Yani illa o teknolojik yapıyı kendi geliştirmesi, kendi araştırmalarıyla geliştirmesi gerekmeyebilir. Burada bir çeşit şunu söyleyebilirsiniz ki Mazzucato bunu söylüyor. Bir çeşit teknolojik hazıra konuyor belki şirketler.
Hazıra konma.
Doğru, bunda bir hakikat payı, bir yere kadar hakikat payı var. Burada da üzerinde ufak bir çeşit değişiklikler yaparak inovasyon boyutunda bir yaratıcılık yok demek haksızlık olur.
Bu tabii siz çok güzel bir şey söylediniz girerken. Ülke ülke bakmak lazım buna.
Tabii.
Amerika'da söylediği bu model gelişimi mesela Sovyetler Birliği veya bugünkü Rusya ile
Tabii. Tabii. Mazzucato'ya tek tavsiyem şu: Sovyetlerin tarihini incelesin. Bir de oradaki eleştirilerini söylesin. Yani orada da devlet.
devlet orada girişimcilik mi yaptı?
Şimdi bakın orada da çok akıllı adamlar var. Teknoloji özellikle sanayi, savunma sanayilerinde çok önemli işler yapmış adamlar var şeyde. Şu anda dünyanın en büyük savunma devlerinden biri Rusya. Bugünkü haliyle. Ama bugün hiç Rusya'nın ticarileşmiş bir ürününü görüyor musunuz? Var mı? Bir araba.
Hayatımıza dokunan yok gibi.
Yani bir Lada arabası var ki sanmıyorum ki kimse alsın, tamam mı? Telefonu yok, şusu yok, busu yok. Hiçbir şey yok.
Yani bütün o altyapı, o teknolojik altyapı üzerine kurulmuş ticari bir açılımı yok. Ve bundan dolayı Sovyetler Birliği'nin niye çöktüğünü bana Mariana Mazzucato anlatsın. Onu anlatmaya başladığı anda kendi kendini eleştiren bir yapısı olacak. Çaresi yok. Benim eleştirim o. Yoksa dediğinde çok hakikat payı var. O aldatmacaya karşı bir tepki göstermesini ben son derece doğal ve yararlı görüyorum.
Çin ise bambaşka bir örnek herhalde, değil mi? Bu iki dışında
Çin çok ilginç. Çin'in üzerine de gitmesi lazım. Çin'de orada tabii orada devlet hakikaten girişimciliği çok kökten destekleyen, kendi eliyle şirketleri oluşturuyor.
markaları da var.
Fakat burada bir başka konuya giriyoruz. O şirketler oluştuğu anda Çin'in bir numaralı sorunu ne oluyor biliyor musunuz? Bugün de sorunu yolsuzluklar. Yani çok büyük servetler ve paralar kazanıldığı vakit aynı kapitalist ülkelerde olduğu gibi yolsuzlukların olabileceği Çin Komünist Partisi'ne çok büyük bir endişeye sürüklüyor. Eşitsizlikler. Sovyetler Birliği eşitliği sağlamak üzerine kurduğu komiserliklerle çöktü. Çin ise bu eşitsizliği bozup yaratıcılığı ön plana çıkararak eşitsizlik bir sorun haline geldiği vakit uyanmaya başladı. Çözüm nerede ben de bilmiyorum.
Bu o zaman hocam yaratıcılıkla eşitlik aslında birbiriyle çelişen şeyler.
Çelişkili. Tabii doğru. Doğru.
Peki bu kitapta da kamu özel sektör kavgasından bahsediyor. Bunun bir karşıtlık yaratmadığını, bunun bir mit olduğunu, masal olduğunu söylüyor.
Şimdi orada hemen söyleyeyim.
Kamu eşitliği savunuyorsa, temsil ediyorsa, özel sektörde yaratıcılığı temsil ediyorsa bunlar kavga ederler mi?
Evet.
Çelişki mi vardır içinde?
Şimdi çelişkili yok. Orada bir iş bölümü olursa çelişkili yok ama burada olaya kamu ve özel teşebbüsü şeklinde değil, bireylerle girmeniz lazım. Yani ben Mazzucato'ya katılmadığım bir nokta var. Yaratıcılık sanıldığı kadar kolektif bir olay değil. Kolektif olay yaratıcılığın üzerinde yetiştiği bir toprak diye düşünün. O toprak verimli olursa yaratıcılar pat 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 çıkar. Ama yaratıcılığın tek tek üzerine gidersek burada siyah kuğuları görürüz. Siyah kuğudan kasıt hakikaten herkesten farklı bir adam. Bir Einstein'ı görürüz, bir Newton'u görürüz, bir çok farklı. O ortam içinde, o ortamın çok dışına fırlayan ve gerçekten yeni bir çağı aşabilecek görüşleri görürüz. Bunu küçümsememek gerek. Birey, yaratıcılıktaki bireyin rolünü. Bugün de birçok üründeki, devlet içinde de bu böyle. Orada da dikkat ederseniz o devlette bütün o teknolojik atılımları yapan insanlar biraz sonra şirket kuruyorlar. Mazzucato bunun örneklerini veriyor. Bell Labs'den
Silikon Vadisi'ne uzanan
söyleyin Silikon Vadisi'ne göçüyor, orada kuruyorlar. Yani o yaratıcılıklarıyla o şirketi kuruyorlar. Öyle ki bir yerden sonra nasıl?
devlet izin veriyor ama buna, değil mi hocam? Yani devlet dediğimiz mekanizma buna izin veriyor, teşvik ediyor, ön açıyor.
Tabii devlet buna izin verdiği gibi bu devlet izin vermese de bunlar yani izin veriyor ya da mesela Sovyetler Birliği'nde buna izin vermiyordu.
Vermiyordu.
Vermiyordu, onun için çöktü olay. O yaratıcılığı orada öldürüyordu. Dikkat ederseniz Avrupa'da da Çok sayıda insanın Amerika'ya gitmesinin çok değerli, yaratıcı nitelikte insan Amerika'ya gitmesinin nedeni daha çok gelir elde edebilmesi ve bencillikleridir. Ama çünkü bu yaratıcılıktan kaynaklanan bencillikleridir. Bu hoş bir olay olarak görmeyebilirsiniz ama gerçek bu.
Ama çok normal, insani bir şey bu yani.
Gerçek bu, bilmiyorum. Bu ahlaki açıdan sabaha kadar tartışırız bu olayların ne kadarının ahlaki, ne kadarının olmadığını ama gerçek böyle gösteriyor. Ve Amerika'nın en büyük avantajlarından bir tanesi farklı çevrelerden insanları çıkar nedeniyle kendi bünyesinde barındırabilme yeteneğidir. Avrupa ise eşitlikçi bir tarafı daha kuvvetli olduğundan bu insanları o kadar çok kendine çekemeyebilir.
Acaba kolektif çalışma kitabında bahsettiği kolektif çalışma farklı kesimlerden insanları bir araya getirip Amerika'yı mı örneğini incelediği için mi öyle söyledi? Siz katılmıyorum dediniz ya o görüşüne.
Mazzucato'nun orada amacı hepimizin dikkatini bir noktaya çekmek. Özel kesimin abartılı görüşlerini şöyle bir baskılamak.
Bastırmak mı?
Yani dediğiniz kadar değil.
Baskılamak.
Ama burada olayı çok fazla ileri götürürsek bir girişimci devlet olması ve girişimciliğin bir kolektif atılım olarak gördüğünü söylemek bence çok ciddi bir abartı. Görüyoruz örneklerde bu böyle değil. Bu böyle değil.
Bu kitabı ilk yazdığında hocam 2008 ekonomik krizi tüm dünyada, özellikle Amerika merkezi, ondan sonra yazmış.
Evet, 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 evet.
Oradaki kendine göre bir fikir söylüyor.
Çok
Şimdi de pandemi sonrası benzer bir şey yaşıyoruz. Örneğin ülkemizde de işte ürünlerin fiyatlarının artması, sonra devletler tüm dünyada da bu ürünlerin fiyatlarını piyasayı kontrol edilmek için veya ekonomik krizden çıkabilmek için artışları bazı sektöre kendi de girmek istiyor. İşte biraz önce yayından önce de konuştuk. İşte tanzim açmaya çalışıyor, market açmaya çalışıyor, şeker üretmeye çalışıyor.
anladım. Anladım. Mazzucato'nun ikinci kitabına bakacaksınız. 2014'te yayınladığı ilk kitaptan sonra şimdi söyleyeceğim.
Bu doğru mu sizce yani? Devlet bir girişimci oluyor aslında bir anlamda.
Hayır, mesele şu, mesele şu. Sizin burada bahsettiğiniz olay rant, yani değeri oluşturan nedir? Çok basit bir soru var. Bir şey değerli olduğum için fiyatı yüksektir. Fiyatı yüksek olduğu için mi değerlidir? Bu çok farklı iki bakış açısını yansıtıyor. Klasik ikinci kitabında iktisat tarihine girerek klasik iktisatçıları, fizyokratları, merkantilistleri, daha sonra Ricardo'yu, Marx'ı bunları alarak klasik dediğimiz bu çerçeve içinde değer önce oluşur, fiyat bunun üzerine oluşur diyen görüş var. Ama 19. yüzyılın ikinci yarısından sonra çeşitli siyasal nedenlerden dolayı bu olay altı üstüne geliyor ve fiyat değeri oluşturur oluyor. Mazzucato buna diyor ki değeri yaratan, ben biraz Türkçe argo konuşacağım. Makers ve takers diyor değer konusunda. Yani değeri yaratanlarla araklayanlar. Finans kesimi Oluşan değeri araklayanlar. <laughs> Tamam mı? Yani orada o gerçek bir değer değil. O fiyat üzerine olan değer finans manipülasyonlarıyla olan bir olay.
Şişirilmiş mi? Manipülasyon.
Bunun üzerine çok sayıda örnek veriyor ki burada çoğu kez Mazzucato'ya katılmamak mümkün değil.
Yeni katılan dinleyicilerimiz vardır. Profesör Doktor Kemal İnan hocamız da bir kitabı referans alarak şu anki hem ekonomik krizden çıkışta devletin rolünü konuşmaya çalışıyoruz. Hocam siz de benzer tarihlerde bir kitap yazdınız. Teknolojik İşsizlik ve İşlevsizlik.
Evet. Evet.
Sizin de kitabınızda yaratıcılık ve eşitlik konusuna dikkat ediyorsunuz. Aynı aslında bir önce konuştuğumuz şeye devlet ve özel sektör bağımından bakabiliriz.
Evet. Evet. Evet.
Siz de benzer görüşlerdesiniz aslında.
Ben şu bakımdan farklı bir yerde duruyorum Mazzucato ve o tartışmanın. Dikkat ederseniz Mazzucato'nun tartışmasında her şey kurum, devlet ve özel teşebbüs içinde iki tane soyut kavram var. Ama ben diyorum ki devlet de olsa, özel teşebbüs de olsa üretimin kendi içinde değer nasıl yaratılıyor? Ben buraya bakıyorum. Bir çeşit Marx'ın baktığı gibi Marx da böyle bakar. Ve diyorum ki burada gitgide değeri yaratan nitelik saf emek değil, akıl. Bu da şu demek, değeri yaratan kesim bu olayı üretimde değil, tasarımda yaratıyor.
Yaratıyor.
Bir şeyi tasarımda yaratıyorsa buradan doğan bir eşitsizlik var. Çünkü burada en iyiler iyileri yiyebiliyor. Bunun en güzel örneğini hani eşit işe eşit ücret diyoruz ya.
Bunun kaynağı özel sektör mü hocam?
Futbol takımının tabii hayır, futbol santrforuna bakın. Hepsinin fiyatı aynı değil. Yani değeri yaratan kesim içinde bir kısım öbürlerinden daha üstün olduğu anda bütün piyasaya erişebiliyor bugünkü teknolojiyle. Bu müthiş bir eşitsizlik yaratıyor. Yani burada sorunumuz şu, Marx'ın fazla bize yardımcı olamadığı bir o da şu, değeri yaratanlarla yani yaratıcılıkla eşitsizliğin kaynağı aynı insanlar. Atamazsın, satamazsın. Mazzucato burada kafayı kesiyor.
Ne diyor hocam?
Aa, değeri yaratanlar kolektif, hepsi beraberdir diyor. Buna katılmıyorum. Burada değeri yaratan bir azınlık kesim var. Bu azınlık kesim her defa, her zaman kendisini geriye çekip başka bir şirket kurup bu olayı bu şekilde o geliri elde etmeye çalışabilir ki bunu görüyoruz. Silikon Vadisi bunun en güzel örneklerinden bir tanesi. Onun için burada bu eşitsizlikle yaratıcılık arasındaki çelişki kolay kolay çözülecek bir çelişki değil. Bu devlet de olsa işin içinde, özel kesim de olsa ikisinde de aynı olay.
Tamam, devlet de yapsa tamam.
Çünkü ikisinde de bireyler var.
O zaman kitaba dönecek olursak devlet de girişimci olsa bu bahsettiği eşitsizlik hiç kaynağı değişmeyecek.
Aynı olay var. Tabii aynı olay var. Aynı olay. Yani devlete ağırlık verirsen eşitsizlik meselesini ve yaratıcılık meselesini, o çelişkiyi çözeriz anlamına hiçbir şey diyemem.
Çözümü konuşalım hocam biraz. Son.
Bilmiyorum ki.
<laughs>
Çözüm bilseydim ben şimdiye kadar zengin olmuştum. Ya çözüm bilmiyorum.
Yaklaşalım, pardon.
Evet. Profesör Doktor Kemal İnan hocamız da tavsiye ediyoruz. Onun birinci kitabı Koç Yayınları'ndan Türkçe'ye çevrilmiş. Diğer iki kitabı değer ve rantla ilgili sanırım. Onlar çevrilmemiş Türkçe'ye. Ama birinci kitabını şiddetle herkese Mazzucato'nun öneririz.
Mazzucato'nun, evet, tamam. Ama asıl ikinci kitabını okuyun. Yani herkese tavsiye edeceğim. İkinci kitabında çünkü bu rantla, yani finans olayının ne olduğunu anlatmaya çalışıyor ki bu son derece önemli anlamak. Ekonomiyi sadece finans üzerinden giderek hiçbir zaman anlayamazsınız. Bunu anlatmaya çalışıyor. Değerin altında yatan nedir ve finans meselesi, yani biraz önce dedim ya, yaratanlarla araklayanlar. Değeri yaratanlarla <laughs> ben mahsus o argo terim kullanıyorum. Makers and takers.
Makers and Tech. Peki hocam pandemi, bir son 2 dakikada pandemi ve sonrasındaki dünyada hangisi öne çıkacak? Sizin gözleminizle.
Şimdi pandemi sırasında teknoloji ön plana geldi. Yani uzaktan mesele. Şirketlerin uzaktan yönetilmesi. Ben de dersleri şu anda üniversite verdiğim dersi uzaktan veriyorum. Zoom kullanarak vesaire. Teknoloji ve eşitliğin sağlanabildiği tek alan olan insan insana emek. Çok önemli bu. İnsanın en fazla işe yaradığı, değer yaratabildiği alanlardan bir tanesi insan insana olan iletişim ve etkileşim içinde olan emek. Onun dışında uzaktan yaptığı işlerin çoğu otomasyon kavramına giriyor. Yani şöyle bir şekilde bunu makinayla yahut bir yazılımla yapabiliyorsunuz. Ne zaman ki insan insana bir durum var, o zaman buna. Halbuki bu pandemiden sonra insan insana olan kısım azaldı ama bütün bunlar geçici. Yani bu pandemi sonrası normal yaşama birazdan geçeceğiz. Bence onun için her şeyi genelleştirmek doğru değil.
Devlet güçlendi mi? Devlet organizasyonu, tekrar piyasalara hakim olması sektörlere,
Devlet güçlendi. Bilmiyorum. Yani orada öyle bir kesin görüşüm, devletin güçlendiği ya güçlen.
pandemi.
Ben diyorum, ben burada devlet ve özel teşebbüs diye bakmıyorum.
Bakmıyorsunuz tamam. Siz orada ayrılıyorsunuz.
Siyasi irade olarak bakıyorum. Siyasi irade devleti, onun için İngilizce onu biraz önce söyledim. Government. Yani devleti yönetenler nasıl yönetiyor? Ki bu siyasi iradenin nasıl yönetiyor? İşin sırrı burada yatıyor. Çin örneği var başarılı, Rusya örneği var başarısız geçmişte.
Başarısız. Evet. Hocam süremizin sonuna geldik ama çok kısa sürede bu fikri konuşmaya çalıştık. Ayrıca Profesör Doktor Kemal İnan hocamızın Teknolojik İşsizlik ve İşlevsizlik kitabında herkese tavsiye ederiz. İletişim Yayınlarından çıkmış durumda şu an satın alınabilecek. Hem e-kitabı da var mı hocam?
Nasıl?
Elektronik kitabı da. E-kitap hali var mı?
Hayır, yok. Yani öyle bir şey yapmadı iletim.
Sadece basılı hali var.
Söyledim, yapması yararlı olur ama yok.
Evet, hocam çok teşekkürler. Şeref verdiniz. Süremizin sonuna geldik.
Şeref bana ait efendim. Ben teşekkür ederim.
Bu programımızın kaydını yarından itibaren tüm podcast ve YouTube kanallarımızda bulabilirsiniz. Haftaya yeni bir konu ve konukla beraber olacağız. İyi hafta sonları. Hoşça kalın.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, TRT Radyo 1'de sona erdi.